Selamünaleyküm arkadaşlar. 12 Eylül 2023 Salı günündeyiz. Köyümüzde bugün hava bulutlu ve rüzgarlı. Biraz sert hava var diyebilirim. Çünkü kısa kolluysanız üşüyebilirsiniz ve ben şu an üşüyorum arkadaşlar. Şu an gaya başındayım. Eskiden burada bir gaya vardı. Çocukken üzerine çıkar otururduk, köyü seyrederdik. İlerleyen dönemlerde kayanın düşme ihtimali olduğu için altta evler var. Düşme ihtimali var diyerek kaya kırılıp gömüldü. Şu an müthiş bir şekilde rüzgar da esiyor zaten arkadaşlar. Mutlaka sesi duyuyorsunuzdur. Artık köyümüzde yavaş yavaş sonbahar havasına girdik arkadaşlar. Akşamları mont giymesek çay meydanına inemiyoruz. O kadar ki soğuk oluyor. Gün içinde de tabi bugün hava bulutlu olduğu için ve rüzgar olduğu için şu an soğuk üşütüyor ama normal şartlarda bu kadar üşütmüyordu. Demek ki artık kış moduna girmek gerekiyor. Ona göre hazırlık yapmak gerekiyor. Hayırlısıyla inşallah ilerleyen günlerde odun, kır, taşı bu işlere de başlayacağız. Allah nasip ederse ölmezsek. Tabi buradan çok güzel bir manzara var arkadaşlar. Karşıdaki dağlar, sağ taraftaki taşlar, dağlar Adıyaman dağları arkadaşlar. Onun karşısı Diyarbakır il sınırı. Fırat Nehri arada var. Şu tepen dağın alt kısmı Fırat Nehri. Adıyaman ve Malatya'nın il sınırı oluyor orası. Tabi hava bulutlu olduğu için güneş de yok. Tabi güneş batmak üzere, şu an saat 5 civarı olması lazım. Belki daha fazladır. Saate bakmadım. Çünkü köyde arkadaşlar gün ve saatle işimiz olmuyor genel olarak. Çünkü standart gidiyor. Yani bugün pazartesi veya salı hiçbir anlam ifade etmiyor bizim için. Çünkü burada işe gitme günü veya tatil günü diye bir şey olmadığı için günlerle pek işimiz olmuyor. Daha güzel oluyor <laughs> yani.
Tabii şuradaki GSM direği halen yapılmadı arkadaşlar. Köyde şu an Turkcell internet çekmiyor. Bayağı bir kalitesiz bir kurum olduğunu gösterdi Turkcell. Yani ben 2002'den beri Turkcell hat kullanıyorum. Bu kadar sorumsuz, bu kadar işini eksik yapan bir kurum insanlardan milyonlar kazanıyor. Tabii bununla ilgili defalarca arıza kaydı oluşturduk. Gerekli yerlere bilgi verdik. Fakat hiçbir şekilde çözüm olmadı. Ben yine dün Turkcell müşteri hizmetlerini aradım ve arıza kaydı oluşturdum. Tabii yine sonuç çıkmayacak, onu da biliyorum. CİMER'e kadar yazdık fakat ilgilenen olmadı. Burası deprem bölgesi. Bir de geçmişte çok afetler olmuş. Kışın özellikle kar çok fazla yağdığı için bizim köyde eğer şebeke çekmiyorsa dünya ile ilişkiniz kalmıyor. Çünkü elektrik kesintisinde hiçbir şekilde hiç kimseyle bağlantı kurulamıyor maalesef. İnşallah bununla ilgili ilgilenenler olur. Önümüzdeki hafta içi de nasip olursa bu direkle ilgili yeni kaymakamımız geldi. Eski kaymakamımız başka bir yere göreve gitti. Yeni gelen kaymakamımıza hem tanışma hem de bu direkle ilgili sorunu bilhassa ileteceğim. İnşallah bu konuda kaymakamımız bize yardımcı olur. Çünkü artık iletişim denilen şey günlük hayatımızın bir parçası oldu. Çünkü her iş neredeyse telefonla ve sosyal medya üzerinden yapılıyor. Bununla ilgili tabii Türkiye'de maalesef ki kurumlar çok fazla para çalmakla meşgul oldukları için insanlara bu şekilde yardım olmuyor. Çünkü paranı ödüyorsun, faturanı ödüyorsun fakat telefonu kullanamıyorsun, internetini kullanamıyorsun. İnşallah bunlar zamanla düzelir diyeceğim. Ama pek düzeleceğini de sanmıyoruz. Çünkü Türkiye'deki sistem öyle bir sistem olmuş ki doğru ve dürüst biriysen o sistem seni atıyor otomatikman. Çünkü kabul etmiyorlar. Maalesef toplum olarak şahıs yok. Toplum olarak işimizde ve yaptığımız birçok şeyde maalesef ki ahlakı unutmuş durumdayız. Allah cümlesine cümlemize hidayet versin. Tabi bu sözlerim şahıs kimsenin üzerine söylemiyorum. Genel olarak böyle. Çünkü çalıştığım yerlerde de gördüm. Yalakalar her zaman bir üst sınıfa kolaylıkla çıkabiliyor. Ama yalaka değil, dürüstsen orada ekmeğinden olabilirsin maalesef.
Hayırlısı diyelim. Bu kadar eleştiri yeter bugünlük. <laughs> Kafanızı şişirdim. Arkadaşlar hakkınızı helal edin. Burada da bayrak direğimiz geçen sene çok fazla rüzgar olduğu için çelik halatı koparmıştı. Telin mandalı tam ucunda kalmış. Buraya göre de merdiven bulamadık. 12 metre büyüklüğünde bir direk arkadaşlar. Buraya araç da gelmediği için maalesef çıkıp düzeltemedik. İlerleyen dönemlerde inşallah bunların hepsi de yavaş yavaş yapılacaktır. Tabi yerel seçimler de yaklaşıyor arkadaşlar. 2024 Mart ayında yerel seçimler var. Belediye ve muhtarlık seçimleri var arkadaşlar. Bununla ilgili köyümüzde şu an adaylar var. İlerleyen dönemde adaylığını açıklayacaklardır mutlaka. <clears throat> Bununla ilgili de ikametinizi köyde oy kullanmak istiyorsanız ikametinizi arkadaşlar bu ay içinde almanız lazım. Bu ay almadıysanız önümüzdeki ay aldığınızda oy kullanamıyorsunuz. Bu bilgiyi de iletmiş olayım. Şu an için 3 muhtar adayı var köyümüzde. Biri kendini açıkladı. Oğuz İlhan aday olacağını belirtti. Diğer iki kişi ise halen adaylığını açıklamadı. Fakat adaylar, bilenler biliyordur mutlaka. Onlar da yakın zamanda adaylığını açıklayacaktır projeleriyle. İnşallah yerel seçimlerde de hayırlısıyla herhangi bir sıkıntı çıkmadan güzel bir şekilde atlatırız. Çünkü birçok ilçelerde ve belediyelerde, büyük şehirlerde bu durumlarda çok fazla kavga, gürültü olabiliyor. İnşallah bu seçimde öyle olmaz. Herkes sonuçta hizmet edecekse kendi memleketine hizmet edecek. Bununla ilgili kavga etmek de çok saçma. Çünkü bu dünyada namus ve şeref harici kavga etmek bence saçmalıktır. Burası bizim mahalle. Gördüğünüz gibi <clears throat> hemen hemen bütün evler çatılı. Musa abinin, Hacı Cemal abinin, bizim ve imamın evi çatı yok.
Bu tarafta da Hemdigil'in, Rüştü Dayıgil'in, Demo Dayıgil'in çatısı yok. Onun altında Nurayat ablanın ve Kırık Efraim abigil'in evin çatısı yok. Genel olarak çatı kullanılıyor köyümüzde. Çünkü kışın çok kar yağıyor. Küremesi çok zor arkadaşlar. Gerçekten mesela bizim ev şurası 110 metrekare. Geçen sene ben deprem olduğu dönemde 5 günde küreyebildim. İmamın evi şurası. Orayı da imam burada yoktu. Damını ben küredim. 3 gün sürdü fakat 3. gün yanıma bir kişi alıp beraberce küredik. Çünkü bitmiyordu. Çok fazlaydı. Benim boyum 1.80. Neredeyse göbek kısmımda kar vardı arkadaşlar. Bayağı bir fazlaydı. Bugün çok fazla konuştum arkadaşlar. Hakkınızı helal edin. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Abone olursanız sevinirim arkadaşlar. <coughs> Allah'a emanet olun. Hayırlı sağlıklı akşamlar diliyorum. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.